Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, biraz daha dayan. Kendini bırakma, vazgeçme yaşamaktan, vazgeçme hayattan. Kendini bırakma, biraz daha dayan.
Kim ya? Alo.
Osman.
Yaren. Neredesin kızım sen?
Gidiyorum Osman.
Ne demek gidiyorum ya? Nereye gidiyorsun?
Sonsuzluğa Osman.
Kızım ne saçmalıyorsun sen ya? Yaren. Yaren, alo. Neredesin sen ya?
Zamanın durduğu yerdeyim Osman. Burada zaman yok. Sadece sen. Sadece ikimiz, hayallerimiz.
Yaren.
Zaman durdu Osman. Artık kimse mutsuz edemeyecek beni.
Yaren. Saçmalama yavrum. Bak illa bir yere gidilecekse birlikte gideriz ya. Neredesin? Neredesin sen? Söyle. Söyle ben geleyim. Beraber gidelim nereye gideceksek ha? El ele. Beraber gidelim nereye istiyorsan. Vallahi bak gıkım çıkarsa namerdim Yaren. Yaren. Alo. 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 Yaren. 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 Yapma Yaren. Yapma yavrum bekle. Bekle geliyorum gözünü seveyim bekle.
Zaman durdu Osman. Zamanın durduğu yerdeyim. Artık kimse mutsuz edemeyecek beni. Hani böyle filmlerde oluyor ya, böyle zaman duruyor. Keşke şu an öyle olsa. Keşke şu an zaman dursa ve biz hep böyle kalsak Osman.
Sakın. Sakın Yarenim sakın gitme. Bekle geliyorum Yarenim.
Yaren! Yaren! Yaren kızım! Sakın yapma kızım dur. Dur kızım geliyorum ben.
Sakın baba! Sakın! Sakın gelme, atarım kendimi.
Dur kızım dur ya tamam dur. Sakın yapma kızım atlama.
Yaren kızım müsaade et konuşalım. Bu yaptığın çözüm değil. Yaren.
Yapma kızım yapma. Bak ne istersen. Ne istersen yapacağım bundan sonra kızım. Allah için ya.
Sana inanmıyorum baba. Gidin buradan. Hiçbirinizi istemiyorum.
Tamam kızım yapma kıyma canını. Gül yüzlü kızım ya. Bak söz, söz ne istersen yapacağım bundan sonra.
İnanmıyorum senin lafına. Güvenmiyorum sözüne. Bir kere, bir kere neden diye sormadın baba. Bir kere sormadın.
Kızım yarenim yapma kızım atma kendini.
Yaren!
Yaren! Abla!
Dur, dur Yaren. Dur bekle. Dur Allah aşkına bekle. Bak geleyim oraya konuşalım tamam mı? Bak beni seviyorsan tamam mı? Bekle. Bekle geliyorum. Bekle.
Ya Yaren yapma kızım ya.
Ya bir sakin olun, bir panik ettirmeyin. Osman gitti mi konuşsunlar.
Bunların hepsi senin o kardeşin yüzünden.
Ya çekil be! Çekil!
Ağır ol Hayati.
O kız oraya kendi çıkmadı biliyorsun değil mi? O kızı oraya sen kendi ellerinle çıkarttın Mahmut abi. Bil bunu. Bunu sen yaptın, başkası değil. Allah'ım bunu yaşatma bize. Yaren dur ablam.
Yaren. Yapma. Yapma be Yaren. Ya hiç düşünmedim mi? Ben gidersem bu Osman ne yapar, ne halt eder diye. Ha? Bak biz seninle kaç kere güneşin batışını izledik buradan be Yarenim. O güneş, o bulutlar, gece yıldızlar. Tek biri birden suratıma tükürür benim Yarenim. Yaren gitti sen daha ne halt etmeye burada duruyorsun diye tek biri birden suratıma tükürür be. Sonra ben burada öyle bir offside'a düşerim ki sittin senede çıkamam yani.
Hadi Osman'ım, hadi Osman'ım güzel konuş. Güzel güzel konuş abla.
Ya yapma Yarenim bunu bana ya. Hadi kızım.
Hadi Yaren.
Hadi gel. Gel ver elini. Çıkalım gidelim buradan ha. Gel Yaren. Gel beraber gidelim. Beraber çıkalım şu offside'dan hadi. Yapma Yaren yapma. Yapma Yaren. Harcama ikimizi de, ver elini. Hadi. Hadi Yaren.
Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar.
Hadi gelmiş geçmiş olsun hadi.
Kendini bırakma, vazgeçme hayattan, umudunu kaybetme. Bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler, neler doğar. Kendini bırakma, biraz daha dayan. Kendini bırakma, vazgeçme yaşamaktan. Dünyan yıkılmış,
Hadi Mahmut abi hadi topla kendini kalk. Kalk çok şükür. Kalk.
enkaz altındasın.
Yaren'i oraya sen çıkardın ama Osman indi.
Sessiz çığlıkların
Bunu da unutma. Olur mu?
çare olmuyor. Canından can gitmiş,
Gülüm. Canlarım.
uykuların haram. Bir kabus hayat. Umudunu kaybetme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan.